Müge Öztürk hanımefendi, hocam sizi her yerde anlatıyorum. Niye? Yayınlarınızı kaçırmıyorum. Hiç ailemizin doktoru gibisiniz. Aile doktoru gibi. <laughs> Birine bir şey oldu mu korkmayın İbrahim hocam var diyorum. Hastalık diyorum. Hastalık gruplarında sizi tavsiye ediyorum. İ B S hastalığını yendiğimi söylüyorum. İ B S, irritable bağırsak sendromu. Çok insanı yönlendirdim. Çok ürününüzü kullanıyoruz ailecek. Yıllardır tanıyoruz sizi. Annemiz interstisyel sistit hastası. on sekiz doktor gezdik. yedi yılı geçti çok şükür. on üç sene önce sizi tanıdık ve annem ayı üzümü seti sayesinde iyileşti bu hocam. Annesi ayı üzümü setiyle iyileştikten sonra interstisyel sistitten kendisi de çoban çantası setiyle İ B S'den kurtulduktan sonra tabii aile doktoru gibiymişiz. <laughs> İyi maşallah. Şimdi biraz önce bağırsaktan bahsederken birçok resim gösterdim. Şimdi bu virüs. Bağırsakta on beş milyon virüs var. Halının üstündeki iplik gibi. Şu da onun, pardon şu onun bir parçası, bir hücre. Bu hücrenin üstünde de bir sürü görüyorsunuz mikrovirüs. Mikron, bir mikron uzunluğunda sıfır nokta bir mikron kalınlığında tüy gibi. Elektron mikroskopla dahi gözük, zor gözükür. O kadar küçük. Yani bağırsaklarımızda bir iplik gibi tüy hücreleri var. Bir de o tüy hücrelerin üstünde tekrar tüy hücreleri var. Virüs, mikrovirüs. Bir mikrometre uzunluğunda sıfır nokta bir mikron çapında tüy gibi bu hücrelerin besinlerdeki vitamin, mineral, enzimi alır. Epitel doku ve toksik madde atar. Evet, muazzam bir şey. İşte bu virüsün içerisinde atar damar var, toplar damar var ve sinir hücresi var. Sinir. Atar damar, toplar damar. Lenf sistemi var ve sinir hücresi, sinir sistemi var.
Bağırsaklarda bakteri ve mantarların üretmiş olduğu zehirli gazlar, zehirli alkoller, hormonsu madde nedeniyle ne oluyor? Deformasyon oluyor. Deformasyon. Aa, şurada çok güzel bir deformasyon var. Sağlıklı insanın bağırsağı, hastalıklı, kanserojen dönüşmüş insan bağırsağı. Ne olmuş? Yanlış beslenme, kabızlık en büyük tehlike. Neden? Çünkü bunun içerisinde tüy gibi olan virüs denen kanalların içerisinde atar damar, toplar damar, sinir hücresi, lenf sistemi var. Sistem çökünce ne oluyor? Hadi oradaki pislik taşınamıyor. Zehir taşınamıyor. Ne oluyor? Kolon kanseri oluyor. Kolon kanseri. Evet. Yani neymiş? Günde üç öğün yemek yok. Saat dokuz on bir arası bir meyve veyahut da az biraz çorba. Akşam yemeği başka yok. Bir çeyrek. İki öğün yok. Ben de iki öğün var zannediyordum. Ben de bilmiyordum. Ne bileyim yani. Araştırıyorum araştırıyorum. Sabah kahvaltısı, akşam yemeği ama sabah kahvaltısı yok. Profesör Doktor Süheyl Ünver Osmanlı ve Selçuklu'nun beslenme tarzı üzerinde yapmış olduğu araştırmalarda tazmin, Tanzimat fermanına kadar, yani Avrupa'ya be, özenme, bezenme, Avrupa'ya örnek alma modası başlayana kadar Türkler saat dokuz on arası, on bir arası bir hafif bir şeyler yemiş, akşam yemeği, başka bir şey yok. Yani çeyrek sabah, kuşluk vakti çeyrek herhangi bir meyve veya bir, az bir şey, akşam yemeği var. Bir çeyrek. Yarım böyle değil, çeyrek. Bir çeyrek beslenme. Öğlen kahvaltı, öğlen yemeği yok. Doğru beslenmediğimiz için ne oluyor? İşte bu virüsün içerisindeki sinir hücresi yanıyor, kavruluyor. Sinir hücresi yanarsa ne olur? Hassaslaşır. Beyne sürekli sinyal gönderir. Bağırsaklarda sorun var, dolu, boşalt. İ B S olan kişi, irritable bağırsak sendromu, sürekli lavaboya gitmek zorunda kalır. Günde on beş yirmi defa. Sanki bağırsakları doluymuş gibi. Buna spastik kolon da denir. Kolon spazmı, yani kalın bağırsak spazm, kasılması. Sürekli lavaboya gidiyor.